Herkese merhaba, keyifli bir hafta diliyorum. Ee, umarım bu haftanın kartları bizim için güzel, e, anlamlı e, mesajlarla doludur. Bakalım ilk kartımız neymiş? Evet. Ee, bu hafta aslında biraz kendi içimize dönmeyi, kendimizi sevmeyi öğreneceğiz. Çünkü eğer biz kendimize yeteri kadar değer vermezsek, biz kendimizi sevmezsek başkalarının da bizi olduğumuz gibi kabul etmesini, bizi olduğumuz gibi görmesini, değer vermesini ve desteklemesini bekleyemeyiz. Dolayısıyla biz içimizdeki eril ve dişili kabul ettiğimizde ikili ilişkilerde diğer tarafta bizi olduğu gibi görüp e, dürüstlüğün, şeffaflığın, saygının ve sevginin olduğu bir ilişkiye evet diyecektir. Dolayısıyla bu haftayı ikili ilişkilere dikkat ederek içimizdeki eril ve dişil dengesini kurmaya çalışarak geçirmemiz gerekiyor. Bu konuyla alakalı farklı deneyimler bu hafta bizimle olabilir. Peki öneri neymiş ona bakalım bir de. Evet. Destekleri kabul edeceğiz. Ee, ve bazen başkalarından yardım alacağız. Ee, bu tabii ki karşımızdaki kişiye yans-, e, yaslanacağımız, işte onun bizim yerimize karmalarımızı düzenleyeceği anlamına gelmesin. Sadece, e, bazen sıkıştığımız anlarda destek istemekten ya da biri için çok kolay olan bir konu bizim için zorsa ondan biraz tüyo almaktan ya da minik minik, e, ipuçlarıyla hayatımızı kolaylaştırmaktan çekinmemeliyiz. Ee, özellikle eril ve dişil ilişki dengesinde hem kendi içimizdeki eril dişil hem de ikili ilişkilerdeki eril dişil dengesinde belki de birazcık daha etrafımızdaki, e, olaylara, etrafımızdaki çiftlere ya da etrafımızda örnek alabileceğimiz, bize rehberlik edebilecek kişilerin deneyimlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu illa, e, hani komşumuz ya da arkadaşımız olarak düşünmeyelim. E, ikili ilişkiler anlamında, e, zihinsel, bedensel ve ruhsal dengeyi yaşamış olan, e, tanımadığımız kişiler, ünlü kişiler, üstadlar da, e, bize her zaman için destek vereceklerdir. Peki ve son kartımız, eğer böyle olursa ne olacak? Eğer böyle olursa biz aslında gerçekten yaralarımızla yüzleşmiş olacağız. Çünkü pek çoğumuzun aslında en derinlerde yatan korkusu ya da inancı değersizlikle alakalı, sevilmemekle alakalı. Ve en büyük yaralarımızı maalesef sevilmediğimiz hisse, e, anlarda, değersiz hissettiğimiz anlarda alıyoruz. Dolayısıyla biz eğer kendi içimizdeki eril ve dişille birleşirsek bu kaotik ve, e, çelişkilerle dolu Yaralarımızla da yüzleşmiş olacağız. Bazı şeylerin temizlenebilmesi için üzerini şifalı ışıkla kapatmak yeterli değildir. Önce detoks yapmak gerekir. Önce toksinlerle yüzleşmek ve bu toksinlerden arınmak gerekir. İşte o yüzden bazen o kaotik ve e, çelişkili durumu görmek, bunu sevgiyle dışarı atmak, e, detoks yapmak ve ardından ortaya çıkan boşluğu sevgiyle doldurmak gerekir. Evet, bu hafta eril dişil dengesine dikkat edelim. Ee, yeni ayın enerjisini bu amaçla kullanabiliriz yine aynı şekilde. Ee, etrafımızdaki ikili ilişkilere dikkat edelim ve en çok da kendi içimizdeki dengeyi kurmaya, kendimizin ne kadar değerli olduğunu, aslında ne kadar sevildiğini fark etmeye niyet ederek bu haftayı geçirelim. Şimdilik bu kadar. Biliyorsunuz bu cumartesi günü evrensel karmik dizimimiz var. Bununla da alakalı çekilişimiz çarşamba gününe kadar devam ediyor olacak. Dolayısıyla hala katılabilirsiniz. Ee, ayrıca da YouTube kanalımıza üye olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.